Her birimiz kendi dünyamızın merkezinde yaşıyoruz. Her birimizin hayatını yazsak roman olur. Çünkü hayat çok zengin. Öyle zengin ki her birimize birbirinden çok farklı serüvenler yaşatıyor. Dümdüz yaşayıp gittim, benim hayatımda yazacak da, anlatacak da önemli bir şey yok diyenlerin bile biraz derinlerine inerseniz size neler anlatırlar neler. İşte bize bunları anlattıran hep hayatın bize gösterdiklerinden çok hissettirdikleridir. Bizi en çok duygulandıran, bazen ağlatan, bazen de güldürenlerdir. Şaşırtan, heyecanlandıran, kalbimizi çarptıran, korkutanlardır. Bazen umutlandıran, bazen de o umudu kökünden budayanlardır. Her şeyi unuturken hiç aklımızdan gitmeyen unutamadıklarımızdır. Hal böyle olunca da hepimizin hayatı romandır aslında. Çok yaşlı bir dünyada yaşıyoruz. Gençliğinde kimseleri istememiş dünya. Milyonlarca yıl sonra yalnızlıktan sıkılmış olmalı ki yavaş yavaş canlılar türemiş. Sıra insana gelene kadar birbirinden farklı binlerce canlı türü oluşmuş. Sonunda bakmış ki onların hiçbirine kendini gösteremiyor, anlatamıyor, sonunda insanı yaratmış. Akıllı, becerikli, duygulu, ağlamayı da, gülmeyi de, heyecanlanmayı da, konuşmayı da bilen insanı. O günden sonra dünyamızın canı bir daha hiç sıkılmamış. Milyonlarca yıldır milyarlarca insan gelip gitmiş dünyamıza. Ünlü padişahlar, sultanlar, krallar, kraliçeler, prensesler, ünlü komutanlar, bilim insanları, devlet başkanları, sanatçılar, filozoflar, ünlü büyük Kozanoğlu bile kaderi kısmeti ne kadarsa o kadar kalabilmiş dünyamızda. Yani bu dünya Sultan Süleyman'a bile kalmamış. Sadece köşklerdekiler, saraylardakiler değil, kenarda köşede, kimi maden ocağında, kimi bir kulübede, kimi soğuktan donarak, kimi güneşin altında yanarak, kimi öksüz, kimi yetim, pek çok gariban da geçmiş bu dünyadan. Hangisi bu ömrün tadını daha çok çıkarmış derseniz, bence o da belli değilmiş. Çünkü sadece maddi varlıklar insanı mutlu etmeye yetmemiş. Bir de bizden sonra gelecekler var. Onlar acaba nasıl bir dünyada yaşayacaklar? İşte onu çok merak ediyorum. Annem anlatırdı. Yüz yaşında ölen bir ninesi varmış annemin. Hep dua edermiş Allah'a. Beni ak saçlarımla teneşire yatırma diye. Bir gün aniden bütün saçları dökülüvermiş. Bir de bakmışlar altından simsiyah saç çıkıyor. Annem üzüm gibi simsiyah, bebek saçı gibi saçları çıktı ninemin diye anlatırdı. Saçlar biraz uzayınca da bir sabah aniden ölüvermiş nine. Teneşirde yıkanırken ninenin simsiyah saçlarını görenler hayretler içinde kalmış. Annem o zaman yedi sekiz yaşlarındaymış. Allah ninenin sesini duydu demiş herkes.
İşte o nine çok okumuş, bilgili bir kadınmış. Başı sıkışan derdine derman olsun diye ona gidermiş. Ona en çok da zamanın ahirinde neler olacağını sorarlarmış. Zamanın ahiri dedikleri sanırım şimdi bizim yaşadığımız zamanlar oluyor. O da dermiş ki, evlerin boyu göğe değecek. İçinde birbirini hiç tanımayan pek çok insan oturacak. Odanın ortasına bir kutu koyacaklar. Dünyanın öbür ucundaki adamı, kadını siz o kutudan görecek, ne dediğini duyacaksınız. Ama onlar sizi görmeyecek. İnsanlar demirden kutulara binip gökte gezecek, siz de onlara aşağıdan bakacaksınız.